Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir düzenek kurduk. Burada bir tane turuncu yarış pistimiz var. Yanında kamyonumuz, yeşil çöp kamyonumuz var. Ömer'in elinde bir tane ambulans arabası var. Ve bunlarla hız testi yapıp buradaki oyuncaklarını devirmeye çalışacağız. Hadi başlayabilirsin şimdi Ömer Ali. Başla bakalım, devireceğiz mi? Oo, bir tane neyi devirdin hemen bakalım sepetimizin içine. Uyarı levhasını devirmişsin.
Bu ne?
Şimdi hadi bir kere daha devir.
Anne bu ne? Ha, bu ne?
Bak bu şöyle bir uyarı levhası vardı. Öncelikle bunu devirmeyi başardı.
Bu, bu, bu,
O stop var.
bu, bu, bu,
Işıklı lambalarımız var.
bu, bu,
Yumurta, ağaç var.
bu.
Hadi şimdi bakalım hangisini devireceksin Ömer? Hangi arabanla devireceksin?
Ben
Hangisini seçiyorsun?
buna.
Oo, kamyonla bakalım Ömer Ali devirebilecek mi şimdi? Hadi devir bakalım. Oo, kamyon kaza yaptı. Olmadı. Şimdi bakalım devirebilecek mi? Bir kere daha devirsin. Geliyor Ömer. Oo, ambulansını <laughs> devirdi.
<laughs> Bu ne?
Ambulansı kaza yaptı.
Bu ne?
Onu da mı devirdin?
Evet.
Hadi şimdi sıra.
Köpeğim.
Şimdi sıra hangisinde? Ama hala sarı yumurtayı deviremedi Ömer. Şimdi sıra sarı yumurtayı devirmekte. Hadi bakalım başarabilirsin. Hangi arabanın? Polis arabanı mı deneyeceksin? Oo, polis araban yolda kaldı.
Ya, bunun tekeri yok. Evet.
Tekerleri var. Ama polis arabası çok hızlı gitmiyor. Şimdi Şimşek McQueen'i dene bakalım Ömer.
Öyle.
Şimdi sarı kamyonetini dene oğlum. Oo, Şimşek McQueen de yolda kaldı. Şimdi sıra. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi sarı yumurtanda sıra.
Sıra buna.
Aha, sarı araban da yolda kaldı. Şimdi hangisiyle deneyeceksin? Hangi arabanla denemek istiyorsun?
Ben buna.
Of, en hızlı araban. Ömer'in en hızlı arabası geliyor şimdi. Yamuk attın ama. Bir kere daha dene. Bir kere daha dene.
Sivri.
<laughs> Hadi yeşil çöp kamyonunu da şey yap bakalım. Başlat. Bakalım yeşil çöp kamyonu sarı yumurtayı devirecek mi? Oo, önüne Şimşek McQueen çıktı Ömer. Hadi bir kere daha yeşil çöp kamyonunu yap. Şöyle biraz hızlı bıraksana Ömer. Ömer bir türlü Oo! <laughs> Bütün her tarafı dağıttın oğlum ya.
Anne oldu işte oldu.
Bütün her tarafı dağıttın oğlum. Buranın içinde hali ne böyle? Evet, en son bunlar kaldı ve Ömer kökten çözdü. <laughs> Kökten çözdü işi.